Evet, merhaba tekrardan. 1940'ta kalmıştık. Kaldığımız yerden de devam. En son bir Barbaros hareketi çekecektik. İngiltere'yi falan burada defansta tutup. Planlar aynı ya. İlk Sovyet'i bir hızlıca düşürelim. Collaboration bitti mi? Yani reinforcement atacak şekim yani yaramayacağız herhalde. Gerçi yarıyoruz da amına koyayım. Yardık. Tamam geldi. Reinforcement geldi. Supply'dan gene kuruyoruz. İyi, fabrikamız az değil en azından. Şöyle tren raylarını birleştirelim. Buradan da gene ittiriyoruz. Tek sıkıntı nüfus ya. Ona da nasıl bir çözüm bulacağım? Bir fikrim yok. Daha fazla yapacak bir şey kalmadı. Buradan atayabiliyor muyuz? Şu bakanlardan atayabiliyor muyuz? Evet. Başka? Başka bir şey yapamam. Paketladık. Bu burada ne yapıyor? Vurun bakalım. Riga'yı geçtik. Yani supply gelecek oradan. Gelmiş. Kapattık. Tamam, burayı bir bitir abi. Sovyet İran'a saldırdı. Peki. İyi be, ülke manpower gördü anasını satayım ya. Şu köşede şunlar dursun. 12 tane. Daha fazla basmaya da korkuyorum. Gelmeyin. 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 Yarın.
Asker basmaya gerek yok gibi. Şuradan yar. Tamam. Bir paket daha. Tamam. İtalya salak salak hala yarmayı deniyor oradan. Biz buradan yarıyoruz. Oğlum paketlanmayın lan. Paketlanmayın lan. Durun lan, yavaş gidin amına koyayım. Şurada kolay bir paket atılabilir. Atılamaz. Vurun arkadaşlar, vurun arkadaşlar. Şuradan da paketlayabiliriz. Gir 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 gir. Askeri yok ya. Resmen line'lara çekecek askeri kalmadı yani. Bayağı paketladık biz ya. 5 milyon asker ölmüş. Bizim de o kadar ama. Daha 42 yani Sovyet için. Oy çok güzel. Vur vur vur. Şu an harika ya oyun. Şu an harika oyun. İtalya'ya falan da önlem aldım. Romanya'ya önlem almadım. Bir de Fransa'nın yarılacağını düşünmüyorum. En azından Sovyet bitene kadar. Romanya'ya da şöyle asker çekelim. Neme lazım. <laughs> Oğlum bunlar bayağı iş yapıyor lan. Elay yok demiştik. Bunu nasıl satıyoruz? Ama ben almadım. Saymam. Finlandiya stratejik ortak diyelim. İttifaktan ziyade.
Moskova kapılarındayız. Aç kapıyı gardiyan. Şu düşse zaten supply sıkıntımız da çözüleceği için. Zorlamakta fayda var. Tanklar gelse düşecek inşallah. Asker de zorluyor lan baya. Ne oldu, tanklar patladı mı amına koyayım? Bir yürüyorlar. Burada durum ne? Bir şey mi? Direkt Bakü'ye gitsene sen ya şuradan. Bir tane asker direkt Bakü'ye gitsin. Siz de gidin. Asker çekme. Aa, Moskova'ya girdiğimizde bitiyor. Bitmesi lazımdı. Moskova %1 mi zafer şeyi verdi? Victory point'i verdi. Oğlum taşak mı geçiyorsunuz? Burada durum ne? İki tane collaboration atmışız Amerika'ya. Üçüncü de gelsin. O ne? Bu ölümüne şeye gidiyor. Ölümüne Bakü'ye gidiyor. Delirdi. Stalingrad'a girsek de bitiyor bu arada. Ya %1 kaldı yani. Herhangi bir yere girsek bitiyor. Heh. Hepsini alacağım vallahi. Tamamdır. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki save'de Avrupa'yı bitirip İtalya dahil olmak üzere, Vichy Fransa'sı dahil olmak üzere. İspanya'ya herhalde üşenirim diye tahmin ediyorum. Ondan sonra İngiltere'ye direkt gireriz. Oradan da Amerika düştüğü zaman zaten herhalde bitiyor ya oyun. 42'deyiz. Durum bu. Sovyet'i iyi bir düşürdük. Türkiye. Eyvah. Dur. Onu iyi gördük lan. Yeterli olur. Aynen.